Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerleyiz. Nisan iki bin yirmi beş Klan Savaş Ligi'nin yedinci gün final günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde yan hesaptan yapacağız arkadaşlar. Dağlılar klanındaydık. Dağlılar klanındaki artık son lig savaşımızı da gerçekleştireceğiz. Bir sonraki ligde arkadaşlar sizin klanınızda olmamı istiyorsanız ve herhangi bir klan savaşında sizlerle birlikte çarpışmamı istiyorsanız Q R kodumu şu şekilde beni ekleyebilirsiniz. Davet atabilirsiniz ya da videonun altına yorumlar kısmına gel abi de yazabilirsiniz. Oradan da davet gönderebilirsiniz. Her türlü bir şeyler yapabilirsiniz. Geliriz, saldırılarımızı yapar, yolumuza bakarız. Sizlerle birlikte ilerleme kat ederiz. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanala abone olmayı, şu videoda temizinden bir like atmayı unutmayın. Tekrardan yine videoya geçmeden önce arkadaşlar klanımız nasıldı? Lan çıksana, nereden çıkıyorsun? Klan, Dağlılar klanı da şu şekilde arkadaşlar. Belediye binası on beş ve üstü alımlar var. Saldırılarınızı düzgün bir şekilde yapar, aktif bir şekilde oynarsanız Dağlılar klanı Azeri bir klan, Azerbaycan zaten konumu, klan konumu. Gelip burada oyununuzu oynayabilirsiniz diye bir reklamını yapalım kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın. Şimdi videoda geçecek olursak arkadaşlar biz neredeyiz? Dördüncü sıradayız. Belediye on altılarla zaten izleyenler, takip edenler bilir. Belediye binası on altılarla çarpışıyorduk. Belediye binası on altıları üçlemeye çalışıyorduk. Bak beş olsak abi belediye on beş gelecek. Üçlük atacağız. Dördüncü sıradayız. Belediye binası on altı geldi. Maalesef belediye o dörde saldıracağız. Dördüncü sıradayız. dörde saldıracağız. Klanının bir şeyi arkadaşlar, kuralı dört sen dörde saldıracaksın diyor. beş sen beşe saldıracaksın diyor. beş sen dörde saldıraman. dört sen de neyse, kafa karışıklığı yapmayalım arkadaşlar. Buraya bir saldırı gerçekleştirelim. Burayı muhtemelen üçleriz diye düşünüyorum. Artık daha bir zahmet üçleyelim. Bir, bir tık hani düşük bir köy. İnşallah güzel bir üçlük atarız diye düşünüyorum. Şimdi şuradan kraliçeyi gönderelim. Özelliğini basalım arkadaşlar. Şu hava savunmasıyla şu hava patlatıcısını alıp şuradan da kralı gönderelim abi. Şuradan da içeri ejderleri spamlayalım. Klan şeyi Zeppelin'i gönderelim lan. Aklıma gelmiyor sözcükler ya. Konuşamıyorum. Niye kem küm diyorum bilmiyorum ama. Şuraya abi Zeppelin'i gönderelim. Burada klonu atalım. Klonla şuraları. Lan oğlum uzaylı Mustafa gibi oldum aynı şeyli dura dura konuşuyorum ya. Psikolojim bozuldu. Şuradan biraz ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Sonra işte şeyleri falan atacağız. Güzel bir üçlük almaya çalışacağız. Neyse anlatamıyorum abi. Ben şuradan ben icraata dökeyim işimi, tamam mı? Ben buraya üçler miyim? Bak dediğim tutarsa ben orayı her türlü üçlerim abi. Şuradan şunu bir toparlayayım. Tamam mı? Klan kalesini bir alayım. Sonrasında dördüncü sıradayız. dörde şuradan hemen şeye bakacağım arkadaşlar. yüzde on yedi şarjım varmış. Şarjım yeter mi diye baktım. Ee, birlik bir euro falan fişman cart curt her şey tamamsa abi. Hızlı bir şekilde saldır dedim. Gitti. Şimdi uy kraliçe buraya gel bayım. Kraliçeyi şuradan gönderiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bak oldu. Olduysa bu köy üçlendi arkadaşlar. Bak demedi deme. Yaz bir kenara abi. Yaz kenara. Bak dediğimi yaz kenara. Bu köy üçlendi abi. Hadi. Ay şimdi üçlenmez müşlenmez. Beni linçlersiniz arkadaşlar. Bak. Ben sadece üçlendiğini söyledim. Ben gerisine karışmıyorum. Şimdi oradan güzel gitsinler abi. Gitsinler. Barbar Kral'ın özelliğini basacağım arkadaşlar. Neden? Ejderler içeri doğru konumlansın. Şu alt taraftan da Kraliyet şampiyonunu atacağım. Oradan da o ilerlesin. Ejderlerin yolunu yapsın içeri doğru. Orada bir tane hava savunması var. Olsun, bir şey olmaz hava savunmasından. Isırmaz. Zararı yok, ziyanı yok. Aşağıda bize zarar verebilecek bir adet monolit var ve bir tekli var, çiftli var, çoklu var. O var, bu var abi. Şimdi şu tekliye ben atacağım arkadaşlar. Mecburiyetten dondurmayı oraya attım. Monolite saklayacaktım ama o tekliyi almamız gerekiyor maalesef. Tekliyi alalım. Böyle güzel bir şekilde ilerleyelim. Yukarıda da bir tane tekli var. Bakalım ejderleri eğer saklayabilirsek tekliye lan faka basmasa bokiko yemiş işko arkadaşlar gelmedi. Şimdi burada patladık biz. Neden? Çünkü tek şu monolitle tekliler bizim işimizi, çeperimizi bozdu. Onlar biraz daha iç kısımda olsaydı balonlarla alsaydık yüzde seksen üç gibi bir iki yıldızda, yüksek yüzdeli iki yıldızda kaldık. O tekliler biraz daha iç kısımda olsaydı balonlarla onları temizleseydik muhtemelen gelirdi. Ben ilk başta söyledim yani üçlük gelir diye ama siz tabi ona takılmayın. Üçleyemedik olsun, zarar yok, ziyan yok. İki yıldızda kaldık. Diğer klan arkadaşlarım, kardeşlerim buraların hepsini neredeyse üçler diye düşünüyorum. Üçlerler ve biz de bugüne bir şey atarız. Muhtemelen arkadaşlar Kristal ikide kalacağız gibi duruyor. Çünkü o buralarda çok sağlam arkadaşlar varmış Kristal ikide. Ben düşün yan hesapta Kristal ikide savaşmayı planlıyordum. Kristal ikiye çıkıp kendi başıma. Yani görmüyor musun abi nasıl şeyler varmış, şuraya bak. Adamlar deli gibi saldırıyorlar. Bak altıncı güne bak mesela, alınan yıldız sayılarına bak. Ben bu yıldız sayılarına nasıl uğraşacağım, ulaşacağım tek başıma? altmış beş altmış dört.
Ve bu yendiğimiz klan da abi şu an birinci sıradaki klan. Düşün yani, bunun altında çizelim. Böyle bir sağlam bir klanız arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala kanala abone olmayan arkadaşım, kardeşim sen varsan şu kanala bir abone olup şu videoda temizinden bir like atarsan çok güzel olur. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.